Merhaba, iyi bir hafta geçirdiniz mi? Bugünden itibaren önümüzdeki birkaç hafta boyunca İsa'da büyüyen yaşam hakkında konuşacağız. Bugün ilk bölümde neden büyümeye ihtiyacımız olduğuna bakacağız. Öncelikle hepimiz yetişkiniz. Peki nasıl bir büyümemiz olmalı? Ve bu büyümenin amacının ne olduğuna ve nasıl büyüyeceğimize bakalım. Efesliler 4. bölüm 13. ve 15. ayetler. Büyümemizden söz eder. Sonunda hepimiz imanda ve Tanrı oğlunu tanımada birliğe, yetkinliğe, Mesih doluluğundaki olgunluk düzeyine erişeceğiz. Böylece artık insanların kurnazlığıyla, aldatıcı düzenler kurmaktaki becerileriyle, her öğretinin rüzgarlarıyla çalkalanıp öteye beriye sürüklenen çocuklar olmayacağız. Tersine sevgiyle gerçeğe uyarak bedenin başı olan Mesih'e doğru her yönden büyüyeceğiz. Tanrı biz Hristiyanların büyümesini istiyor. Büyümek, yemek yemeye ve vücudunuzu, boyunuzu büyütmeye benzer. İsa'ya ilk gelen inananlar çocuklar gibidir. Hepimiz yetişkin olmamıza rağmen tam olarak Hristiyan değiliz. Kusursuz bir Hristiyanın ancak İsa'nın seviyesine ulaştığında büyümüş olduğunu söyleyebiliriz. Bazılarımız 20'li veya 40'lı yaşlarda, bazılarımız 50'li, 60'lı, 70'li veya 80'li yaşlarda olabilir. Peki ruhsal olarak kaç yaşındasınız? Hedeflerimiz net olursa büyüyebileceğimize inanıyorum. Kutsal Kitap bize İsa'ya inanmayı bırakmamamız gerektiğini söyler. Bu büyümemiz gerektiği anlamına gelir. Seviyenin yine İsa'nın seviyesine ulaşması gerekiyor. Olgun ve eksiksiz Hristiyanlar olabilmemiz için bu muhteşem hayatı İsa merkezli yaşamalıyız. İsa kalplerimizin merkezinde olmalı. Tanrı'nın sözü olan İncil'i okuyup bilmeli ve duayla dolu bir yaşam, insan ilişkileriyle dolu bir yaşam ve müjdecilikle dolu bir yaşam yaşamalıyız.
Bugünden itibaren sizlere bu hayatın her unsurunu detaylı olarak anlatmak istiyorum. Öncelikle kutsal kitap aracılığıyla büyümemiz gerekiyor. İncil'in sözleri yediğimiz yemeğe benzer. Büyümek için yemek yemeliyiz. Yemek yemezsen iyi büyüyemezsin. Aynı şekilde Hristiyanlığın gelişmesinde yapılacak en önemli ve ilk şey İncil'i yiyecekmiş gibi dinlemek, okumak, öğrenmek, ezberlemek ve üzerinde meditasyon yapmaktır. Bir elimizle bir kitap tuttuğumuzu varsayalım. Bu sırada kitabı bir veya iki parmağınızla tutabilir misiniz? Bu imkansızdır. Bir kitabı düzgün tutmak için 5 parmağında kitabı desteklemesi gerekir. Bu haftada bir kez kiliseye gidip İncil dinlemenin yeterli olmadığı anlamına geliyor. Vücudumuzun büyümesi için ekmek, sebze, meyve, balık ve et yemeliyiz. Vücudun dengeli büyümesi için nasıl bu şekilde beslenmesi gerekiyorsa, manevi gıda olan İncil'in de dinlenmesi, okunması, öğrenilmesi, ezberlenmesi ve üzerinde düşünülmesi gerekir. Temelde sözü dinleme konusunda iyi bir iş çıkardığınızı düşünüyorum. Haftada bir kez kiliseye gidiyor musunuz? İbadete katılıyor musunuz? Vaaz dinliyor musunuz? İyi yapıyorsun. Bu sözü dinlemektir. Henüz kiliseye gitmeyenler bu dersi veya YouTube'daki diğer Hristiyan derslerini dinlerseniz aynı zamanda sözü de dinlemiş olursunuz. Ama en iyisi kiliseye gidip vaazları ve YouTube'daki dersleri dinlemektir. İncil şöyle der. Romalılar 10. bölüm 17. ayet. Demek ki iman haberi duymakla, duymak da Mesih'le ilgili sözün yayılmasıyla olur. Yeremya 22. bölüm 29. ayet.
Ülke, ey ülke, Rabbin sözünü dinle ey ülke. Dinledikçe imanımız artar. Büyümek için Tanrı'nın sözünü dinlemeniz gerekir. Bugün size İsa'da büyümemiz gerektiğini ve büyümenin Tanrı'nın sözünü duymakla mümkün olduğunu söyledim. Bu videoyu izlemek aynı zamanda Tanrı'nın sözünü de dinlemektir. Bu video her sabah saat 8'de yayınlanıyor. Bu videoyu izledikten sonra imanınızın daha da gelişmesi için dua ediyorum. Ayrıca bu hafta papazın vaazını dinlemek ve Tanrı ile ibadet etmenin keyfini yaşayalım.
Yaşamın nefesini gönder. Kuru ruha ve kuru kemiklere, ölmüş olanlar canlandırsın. Güç sözleriyle bizi geri getir. Tekrar bir daha. Kutsal ruh, kuru kemikleri canlandır. Kutsal ruh, kuru kemikleri canlandır. Yaşamın nefesini gönder. Kuru ruha ve kuru kemiklere, ölmüş olanlar canlandırsın. Güç sözleriyle bizi geri getir. Tekrar bir daha. Kutsal ruh, kuru kemikleri canlandır. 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 Kutsal ruh, kuru kemikleri canlandır.